Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün nereye gidiyoruz çocuklar?
Tiyatroya
Hazır mısınız peki?
hazırız.
Hadi gidelim o zaman. Bugün tiyatroda bakalım neler göreceğiz.
Ben Bay Düğmeli, o da Yaveri Can. Ben, yalnızca ben, dünyanın çevresinde tur atmak için yola çıktım.
Peki arkadaşınız?
Ha yok, o tur atmıyor. O sadece yardımcı oluyor.
İyi de ben de sizinle birlikte dünya turu atıyorum ya, tüm planları ben yaptım hatta.
İyi de iddiaya giren kişi benim. Yani ben dünya turu yapıyorum, sen sadece yardımcı oluyorsun.
Siz dünya turu atarken ben olduğum yerde kalıyorum ya, ben de sizinle birlikte dünya turu atıyorum.
Beni kıskanıyorsun.
Hiç de bile.
Kulun ile in. İyi ki geldiniz. Çok mutlu oldum. Uzaktan sizin balonu görünce karşılamak için hemen geldim. Oo, ay, ay,
Çok güzel.
Çok yoruldum. Bir soluklanayım Allah.
Merhaba, ben Can Can. Arkadaşım da Düğmeli. Siz kimsiniz?
Yalnız arkadaşı değilim ben, patronuyum.
Ay bir soluklanayım dedim be adam, duymaz mısın?
Peki sustum.
Sen anlat Kukuliku.
Oh, benim arkadaşım Canım. O da benim gibi Afrika'da, Mısır'da yaşıyor. Kendisi Arap'tır.
He he. Bazı akrabalarım da Orta Doğu'da yaşar.
Siz çok yorulmuşa benziyorsunuz. Biraz daha dinlenin isterseniz.
Yok yahu. Biz sizin balonu görünce gidip bakalım yahu kimmiş bunlar dedik. Sonra Kukuliku ile beraber yürümeye başladık. Kukuliku hızlı olunca önden önden gitti.
Kimse Afrikalılar kadar hızlı koşamaz.
He. Baktım ki Kukuliku'nun hızına deveyle yetişemeyeceğim.
Elif, nasıldı tiyatro?
Güzel yani eğlendik.
Berat Efe, nasıldı tiyatro?
İyiydi.
Sevdin mi?